Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak seksen bir ilde varız. Ülkemizin seksen bir ilinde çocuklarımız için çalışıyor. Ölçme değerlendirme merkezleriyle iki bin yirmi üç eğitim vizyonu hedeflerine hep beraber koşuyoruz. Ölçme değerlendirme merkezleri geliştirilen yazılımlarla artık çok daha dinamik, çok daha güçlü. Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak bir ilki daha gerçekleştiriyor. Soru otomasyon yazılımını okullarımız ve öğretmenlerimizle buluşturuyoruz. Bu yazılımla ölçme değerlendirme çalışmalarında eşgüdümü sağlamayı, soru hazırlamada verimliliği arttırmayı, öğrencilerimizi iki bin yirmi üç eğitim vizyonu hedefleriyle uyumlu sorularla buluşturmayı, okullar arasındaki başarı farkını azaltmayı hedefliyoruz. Ölçme değerlendirme merkezleri koordinasyonunda soru hazırlamak isteyen tüm öğretmenlerimize açık olacak bu yazılımla artık öğretmenlerimiz sorularını web ortamında hazırlayabilecek, ölçme değerlendirme merkezlerinde görevli uzman personelce bu sorular değerlendirilecek, geri bildirimlerle geliştirilecek, her ilin kendi soru havuzu oluşturulacak, ortak soru havuzuna alınan sorular ülke genelindeki çalışmalarda kullanılabilecek, il ve ülke genelinde soru havuzundan seçilen sorularla testler oluşturularak tüm okullarımıza gönderilebilecektir. iki bin yirmi üç eğitim vizyonu hedefleri doğrultusunda teknolojinin sunduğu fırsatları kullanmaya, öğretmenlerimize ve öğrencilerimize destek olmaya devam edeceğiz.